Atria. Çok teşekkür ederim bu arada. Wow. Oh shit. Bu dairenin içinde kaybolmamak mümkün değil.
O o o o.
O. Kızım. Eurtia'yı da 5. ayına özel yazar mısın? Hamama. Bir ay kaldı ayakçı köftememize birlikte.
Abi ben her zamanki gibi ikilim kattım birini izledim, burada madalya kaybetme sebebi görmüyorum ben, yine de özür dilerim.
Eur. Teşekkür ederim. Het. Moralimizi bozdu bugün. Bir günlük madalyonu alacağım. Ama güzel bir şeye değinden dolayı geri vereceğim. Evim ile ev turu. Wow. Wow. Balık Göz teşekkür ederim bu arada. Doğa size de yayının başına geldi. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Oğlum bu
Özür dilerim.
ev gene estağfurullah. Berkan. Özür dilerim Berkan.
YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi
Ben bu evde muhteşem yüzyıllık göremedim yalnız.
de gördüğünüz gold çıtalar seramiklerin arasında kullanıldı. Girişimiz
<laughs> Evim ile ev turu. <laughs> XD.
geniş olduğu için ortada bir mermer karşılama masası yaptık.
Bu evullah değil ya, evet.
Bu masanın üstünde gördüğünüz gibi farklı tonlarda yapay bitkilerle bir karşılama masası hazırladık.
Kapıyı kapayacağım. İroksir hoş geldin tekrar.
Üstünde de çok şık bir sarkıt aydınlatmamızı
Oğlum bu ev gerçekten güzel bu arada. Bu evde çok altın var ama mesela o evler kadar yormuyor.
kullandık.
Zulacila sana demeden yorumus olmasın Kaan, yoksa Allan Kopke izle dediysem izleyeceksin.
Zaten Deniz teşekkür ederim. Homu Şerif.
Zeminde de yine koltukları
Fazla modern. Puanım 1.
uyumlu, içinde gri ve bej
Valla güzel evmiş bu. Ya gene hani ben tercih etmem. Bak çok ilginç mesela. Bu ev de çok şatafatlı duruyor. Ama böyle yedirmiş. Demek ki ya böyle yapılıyormuş.
tonlarının hakim olduğu bir halımız var.
Güzel lan bu.
Aksesuarlara dikkat edeceğiniz gibi gold tonları evin genel detaylarında da kullanıldığı için aksesuarlarımız genelde gold'ler yine burada mevcut.
<laughs> Altın nerede? Ya bu biraz overkill ama ya.
Tavanda göstermek istediğim tavanın ortasında kenarda gizli ışık olduğu için tavanın ortasında özel bir dekoratif boya kullanılmış.
Gene de hani.
Bence ev havası yok.
Bir fon duvarda
Bence de ev havası yok bu arada. Bence nasıl bir ev havası var biliyor musun? Mafya. Al bismillah.
ve
Böyle bu ev Böyle bir mafyatik bir hava yok mu bu evde?
Bu nefes almayı sevmeyen ama Pinterest seven insan evi.
Toprak tonlarında diyebiliriz.
<laughs> Nefes almayı sevmem, Pinterest seven insan.
Aksesuarları sergileyeceğimiz göreceksiniz. Kullanıldı.
Oğlum ne iki salonu var evde.
Kullanılmış açık tonlarda.
What the fuck?
Bu nedenle bunun üstünde böyle hareketli, kendinden hareketli ve konforlu. Tam bir cam önü kahve köşesi diyebiliriz.
Koltuklar köfteye benziyor.
Anlatma. Burada hemen cam büyük bir kare taş renginde. Bunu hiç kesmek istemedik.
Merhaba abi ve CH, hepinizi çok seviyorum abi, sana çok abone olmak istiyorum ve sana hep bağış atmak istiyorum ama atamıyorum, keşke sana abone olabilsem sadece.
Estağfurullah Keymente. Keymente. Canın sağ olsun. Bunu demen yeter. Atmana gerek yok hiç. Bedava zaten.
Bütün boy dolapları diğer tarafta kullandık.
Burada takılmak.
Dolaplarımız beyaz leke
Ben bu evi sevdim. Ama ev havası vermiyor gene de. Böyle tam ne evi biliyor musun bu? Zengin akraban olur ya, onun evine ziyarete gidersin bir kere böyle. Annenin bilmem ne uzak kuzenidir. Kocası da şirketi vardır.
tonlar
O evi. Ya da otel. Almanca akraba evi bu ya.
bölümü. Olmazsa olmazı bir makyaj bölümü.
Bu ev bok gibi değil chat bu arada.
Kars
İyi yayınlar abi, en sevdiğim
Meraklısına ama.
vardı ve burada
yayıncılardan birisin, bir de hep merak etmişimdir abi, eski videolarına neden hep İngilizce konuşuyordun?
Çünkü kanal İngilizceydi.
ayna kullanılmış.
Güzellik merkezine benziyor. Burası Sheraton Otel gibi değil mi? Kral dairesi falan oluyor ya otellerde. Böyle böyle bir şeydir galiba. <laughs> Kral dairesi Sheraton'da.
Burada gördüğünüz L biçimde bir masamız var. Genelde ahşap tonları tercih edildi.
Ya burada hiç ders çalışamam ben ya.
Erkek odası olduğu için gri tonlarıyla kombinledik. Burada gördüğünüz
Niye? Kız odası olunca gri ile kombinlenmiyor mu?
kulpsuz alttan açılabilen
Ne biçim laf bu?
lake kapaklı dolaplarımız
Erkek adam pembe masaya oturamaz mı diyorsun yani?
var. Burada bolca ders kitaplarını, defterlerinizi konumlandırabilirsiniz.
Hep erkek odası.
Arada da yine kendinden gizli çalışma bölümüne çalıştığında tonları hem ahşap olduğu için.
Ev çok büyükmüş.
Bu evin aynısını Pono'da görmüştüm, de.
Ne yapıyorlardı pornoda? Bütün odalarda mı sevişiyorlardı böyle? Kameraman geziyordu sevişi sevişi. Bütün evi mi çekiyorlardı? Nasıl görüyorsun aynısını? Nasıl? Yalancı. Kötü şaka. Teşekkür ederim Cömert. Kızım Marco Kareç, Redsus J, Uvulania, San Cruzo 3. ayıyla al bismillah. Teşekkür ederim San Cruzo. İroxir'de 5. ayıyla. Çok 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 teşekkür ederim hepinize. 6 ayın üstüne bir olmadığından dolayı sizi de düz hamama yazıyorum. Çok teşekkür ederim.
Porno evleri nasıl oluyor acaba ya? Ya öyle değil de yani. Kim evini pornoya kiralıyor ki? Geçen GTA'da da hikaye modunda böyle diyorlardı ya. Michael evini kiralıyormuş falan. Nasıl bu sektöre giriyorsun ki? Hani ya nasıl yani böyle? Nasıl buluyorlar seni? Evimi pornoya kiralayacağım falan. Niye böyle bir şey izin veriyorlar acaba? Ne bileyim, siz merak etmiyor musunuz böyle bazı ilginç factleri hayatta? Bir tek ben miyim yani? Tatsız tabii tatsız. Dubleks ev işte abi. Çok ilginç yani, bilmiyorum. What the fuck? Abi annemle izliyoruz. Kötü bir şey demedim ki oğlum. Allah Allah. <laughs> Annenle niye bu yayını izliyorsun ki zaten? Selam olsun bu arada. Anan. Parası çok galiba. Ece hoş geldin.